Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Atatürk 2 filminin galasındayız. Bu sefer galada bayağı hazırlık var. Girişe perde kurulmuş.
Fotoğraf okey mi arkadaşlar? Evet, bu tarafa bakabilir misiniz? Abi azıcık daha geri çıkabilirsin. Azıcık daha geri. Geri geri lütfen geri çıkabilir miyiz?
Film 140 dakikaymış. 11'i 20 geçe falan bitecek. Şu an sadece Turgut Bey'le ben kaldık. Normalde röportaj çekimi yok çünkü. Kendi için klip çekimi yaptırıyor Turgut Bey. O yüzden sadece ben varım. Çıkışta da işte filmin bitişinde de birkaç bir şey çekeceğim. Sonra ev. Yarın da montaj. <laughs> Böyle bugün de öyle oluyor. Klasik bir gala günü. Galalarda çok çekim yapamıyorum. Çünkü dediğim gibi iş olarak, daha önce dediğim gibi iş olarak çekim yaptığım için aynı anda vlog da çekemiyorum yani. Ama birkaç bir şey böyle çekip size ortamı en azından göstermeye çalıştım. Öyle o şekilde yani. Bu vlogda böyle 1-2 günlük bir vlog olacak. Yarın pazara da gitmem gerekiyor çünkü. Bir de buraya gelmeden önce Özdilek'e uğradım. O Arena Park'a açılan Day, Mr. Day mı? Neyse, hatırlayamadım tam. Burada da vardı. Ayakkabı bağcığı aldım. Öyle diş fırçasının ortadan sıkılmasını sevmeyen biri olarak. Hakan da her defasında <laughs> ortadan sıkıyor. Onun böyle altına takılan böyle sıyırtıcı gibi bir şey aldım. Onları falan göstereyim size yarın. Bir de kurulama bezi aldım. Üçlü. 3 tanesi 50 liraydı. 3 renk böyle. Biri bordo, bir krem var. Böyle kareli, ekoseli gibi. Bir de neydi diğeri ya?
Yeşil miydi? Unuttum. Neyse onları gösteririm zaten yarın. Bu şekilde.
Selam. Klasik mutfak açımızdan <laughs> yeni bir günden merhaba. Dün galadaydım bildiğiniz gibi. Bugün montaj günümüz. Ayrıca Perşembe pazarına gideceğim. Sabah kahvaltımızı ettik. Hem dünden hem bugünden bulaşıklar var. Dün Hakan'a tavukları böyle sodaya koymuştuk. Gelince o airfryer'da pişirdi. Çok da güzel olmuş. Yağsız. <laughs> Neyse şimdi bulaşıkları toplayacağım. Sonra biraz montaj yapıp akşam üzeri pazara gitmeyi düşünüyorum. Ama akşam üzeri gitmesem de şimdi gitsem, akşam üzeri enerjimi kaybetmesem mi diye de düşünmüyor değilim. Neyse şu bulaşıkları bir toplayalım da. Şimdi size dün demiştim ya bir şeyler aldım diye. Ayakkabı bağcığı almıştım. Beyaz. Şu diş macunu için olan aparattan aldım. Ve taktım hemen bir tanesine. Çünkü diş macununun ortadan sıkılmasını hiç sevmiyorum ve Hakan ortadan <laughs> sıkıyor. Bir de şöyle üçlü kurulama bezi aldım. Amerikan servisi gibi. <laughs> Bunları da bir yıkarım önce. Şimdi kendi montajım vardı. Bir önceki vlog. İzlemediyseniz sağ üst köşeden izleyin. Çünkü yayınlanmış olacak. Onun montajını yaptım. Çıktısını alıyorum. Şimdi çarşafları falan yıkayacağım. Bir sonra kurutmaya atacağım. Pazara giderim diye düşünüyorum. Sonra da bu akşam şey yaparım. Atatürk 2 filminin gala klibini yaparım.
Bu sefer diyorum ki pazara pazar arabasıyla gideyim. Yani çok bir şey almayacağım aslında ama taşıması daha rahat oluyor. Patates de almam lazım. Birazcık 1 kilo kadar evde dursun. Bazen Hakan haşlama patates istiyor çünkü. Bu da kastı. Neyse. Haydi bakalım. Babaeski'ye gitmeden önce mercimek çorbası yapmıştım. Kendime ondan ısıttım. Bir de salata yiyeceğim yanında. Hakan da geç çıkıyor bugün. Ona da şey yapacağım. Mantar sote yapacağım ve salata var zaten. Bu akşam böyle. Evet, Hakan'a mantar sote yapıyorum. Mantarların hemen hemen yarısını yapayım. Bir tane yeşil biber, bir tane de kırmızı biber de doğrayacağım. Soğan ve sarımsak. Soğanları yemeklik küp küp doğruyorum. Ben yarım kilo kadar mantar kullandım. 2 orta boy soğan doğrayabilirsiniz. Yine sarımsaklarımı da doğruyorum. Küçük küçük. 3 diş sarımsak kullandım. Tabii siz seviyorsanız daha fazla da kullanabilirsiniz soğan sarımsağı. Biberi de küçük küçük doğruyorum. Kapya biberin yarımını kullanacağım. Zeytinyağı. Soğanları, biberleri güzelce kavuruyorum. Bu sırada mantarları yıkayacağım. Mantarları çok yıkanması tavsiye edilmiyor ama şöyle soysam daha iyi olabilir. Bir de çok hafif bir sudan geçiririm. Şuralarından tutuyorum ve çekiyorum. Bu sap kısımlarını da sadece uçlarını kesiyorum. Oraları böyle kötü olmuştur diye. Bir de üzerine çok hafif su tutup bu sap kısımlarını temizliyorum aslında elle. Daha montaja oturmadım bugün. Yani klip montajına. Kendi montajımı yaptım önce. Bu akşam da klibi yaparım.
Yarın da revize olur. Revizeleri yaparım. Yarın bitiririm diye düşünüyorum. Cumartesi annemle Alpşan gelecek. Alpşan İrlanda'ya gidiyor dil eğitimi için. Cumartesi gece 2'de uçağı var. Onu götüreceğiz havaalanına. Pazarda annemle annemin akrabaları var burada. Onlara gideceğiz bir. Yani bir sonraki vlog annemle hafta sonu vlog olur büyük ihtimalle. Mantarları bütün olarak doğrayacağım. Biraz kalın yapacağım. Çünkü mantar pişerken küçülüyor biliyorsunuz. Biraz biber ve domates salçası. Kavurduktan sonra mantarları atıyorum. Bu arada ben de ilk defa yapıyorum bu tarifi. <laughs> Tuzu eklemek gerekiyormuş. Mantar sünger gibi bütün lezzetleri çektiği için pişmeden tuzun atılması lazımmış. Biraz böyle bırakacağım, sonra karıştıracağım. Biraz pul biber de ekliyorum. Bu arada bugün kolajenimi içmeyi unuttum gündüz. Şimdi içeceğim. Oh. Bunların tadını lütfen daha güzel yapın. Lütfen. Ah, çok kötü. Bence bu kadar yeter. Zaten Hakan gelmeden tekrar ısıtacağım için o arada biraz daha pişmiş olur. Zaten bence pişti.
Evet, montajla geceyi saat 2 ettik. Artık yatacağım. Bunun çıktısını alıp göndereceğim ama önce. <laughs> Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.